Bugüne kadar aslında e, bir takım tutarsızlıklar vardı. Yani nedir? E, normal şartlar altında RTÜK tarafından yay- yasaklanan yayınlar e, I P T V üzerinde yayınlandığı zaman mesela serbest olarak kabul edilebiliyor. Aynı şekilde sosyal medyada da yasal olmayan ya da e, gençleri, çocukları e, zararlı bir ortama sürükleyebilecek birçok konuda yine serbest bir şekilde dolaşabiliyordu. E, bu düzenlemeyle birlikte bunların ortadan kaldırılması hedefleniyor anlaşıldığı kadarıyla ama tabii ki bunu yaparken de e, toplum içerisindeki e, kamu yararına çalışan dernekler, vakıflar olabilir, öğretmenler olabilir, kurumlar olabilir. Bunlarla fikir alışverişi içerisinde, yine bilişimcilerle de bir fikir alışverişi içerisinde hareket edilirse e, daha olumsuz olabilecek sonuçların ortaya çıkması da engellenmiş olur. Nasıl olabilir? Yani şu anda e, mesela bir e-posta adresi oluştururken yaş sınırlandırması var ama e, ne yapıyor gençlerimiz? Yaşını orada on sekizden büyük yazarak kendine ait bir e-mail adresi alabiliyorlar. Aynı şekilde bakanlığın oluşturmaya çalıştığı bu tarz engeller de buna benzer yöntemlerle aşılabilir. İşte bu aşılmaması için hem bilinçlendirici eğitimler, çalışmalar, seminerler artırılmalı, hem de teknik anlamda da daha güçlü bir yapının kurulması gerekir diye düşünüyorum.